Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü yakışıklı karizmatik oyuncumuz olan Gokberk Demirci'den ilginç kareler geldi. Şöyle ki arkadaşlar, oyunculukla tanınan Gokberk Demirci'nin kendi hobisi varmış. Bu ise sörf yapmakmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gokberk Demirci'nin sörf yaparken onun fotoğrafları paylaşılmış ve bu fanları tarafından çok sevilmiş ve beğenilmiştir arkadaşlar. Bundan sonraki videomda arkadaşlar sizinle Gokberk Demirci'nin yeni bir karelerini paylaşacağım. Çok ilginçtir. Videomu izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sağ olun. Görüşürüz arkadaşlar.